G X Arda'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda yine çok çılgın manyak bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bugün arkadaşlar sonunda Siren karakterini aldım. Şu an kariyerimi oynadım ve son beş kartını da aldık ve bugün Siren karakterimizi aldık. Siren karakterimizi görmüş olduğunuz gibi deneyelim. Gücü yirmi altı, hız on, zıplama yirmi altı, şut otuz iki, boyut on iki. Zıplama falan olarak bence şeyden, bundan tabi iyi değil ama yine de bir deneyeceğiz. Şapka takamıyoruz maalesef bu karakteri, sıkıntı onun için biraz. Ama ondan önce bir şey yapalım. Ondan önce arkadaşlar bir tane efsane paket açacağız. Çünkü çünkü niye? on beş tane de elmas almışız, güzel. Dikkat taraftarımızı da aktif edelim. Arkadaşlar ondan önce şöyle bir şey yapalım. Bir tane efsane paket açalım. Bir tane de beleş kazı kazanımız vardır. Burada bir kazanıp ödülleri alalım. Günlük olarak muhtemelen iki katı E P geldi. Evet. Günlük olarak videolarımız gelmeye çok seri devam ediyor arkadaşlar. Her gün video yüklüyorum. Siz de abone olup destek olmayı unutmayın G X ailesi. O zaman hadi hemen markete gidip bir tane efsane paket açalım şöyle. yüz elli elmasa bir tane efsane paket açtık. Bakalım. Şimşek. Aa, yeni karakter açtık. Bu arada evet arkadaşlar yeni karakter açmış. Evet, Şimşek Kral karakterini de tamamladık. O zaman bir maç Siren'le Kobalt formayı bari açsaydık ya. Evet neyse onu açtık. yüz tane oldu. Bir tane de şöyle şundan açalım aga. Bir şey olmaz. Bir tane de karakter paketi efsanevi açalım şöyle. Açtık Şimşek Kral Omega. Evet. Güzel. Ama açmasak daha iyi olurdu arkadaşlar. Bu biraz elmas israfı oldu. Onun yerine kostüm paketi açabilirdik dört tane ama olsun yine de kart karttır arkadaşlar. O zaman karakterlerimize gidelim. Bunları bir, bunu şöyle bir yükseltmek için on iki bin istiyor arkadaşlar. Bunu bir yükselttim. Oğlum ben keşke öbürünü yükseltseydim. Ben buna da alışmamışım ki arkadaşlar. Şöyle bakalım. Evet, yine olsun. Bağ, benim bayağı param falan varmış ama yüz elmasım çöp oldu arkadaşlar. Neyse olsun. Ben yine şunları falan satarak elmas kasabiliriz. Ee, şöyle bugün iki tane karakter açmıştık. İlk açtığım karakter Siren'le, o zaman bir maç atalım hemen. Şöyle bir maçımıza gidelim. Tamam. Ya yeni takıma girdim arkadaşlar, dostlar. De gelebilirsiniz. O zaman bir maç atalım şöyle. Sonra da yeni açtığım Şimşek Kral karakteriyle bir maç atarız. Bu videoda Siren karakterimizi aldık ve bonus olarak da Şimşek Kral geldi. Gerçekten çok güzel. Onu da açtık. Efsanevi karakterimiz artık katlanıyor katlanıyor. Çok fazla efsanevi karakterimiz olacak. Yani hesabımız artık büyüyor G X ailesi. Bu da bizim için çok güzel bir şey.
O zaman evet bak biraz iyiydi bak, şutlarını sevdim arkadaşlar. Harbiden şutları fena. Lan abi ben yani ben hayatımda böyle bir hata yaptım hatırlamıyorum ya. Lan oğlum boyut kötü arkadaşlar, boyut boyut bayağı bir yani kısa ama olsun. Sıçrama bari boyutu kısa olsun ama sıçraması iyi olmalıydı bence. O oynayacak mısın artık? Bak bizi üstüne çekmeye çalışıyor arkadaşlar. Biliyoruz bu taktikleri. Lan Allah, aşırtma yiyeceğiz diye biraz korkuyorum. Hop şöyle bir tane, of güzel bir gol yazdık arkadaşlar. Bu arada yakında başka oyunlu videolar da gelecek. Şu kafa topu ikiden biraz ya soğumadım arkadaşlar, yani hep kafa topu iki çekersem siz de artık eğlenmezsiniz. Yani kafa topu iki severleri çok var biliyorum. Bizim de kanalımız bu aralar biraz izlenmiyor ama dün yüklediğim video biraz iyi izlendi arkadaşlar. Yine de düşüşteyiz. Abone olup like atıp videomuzu da bir izlersiniz. Çok güzel olur çünkü kanalımız biraz çöküşlere geçmiş arkadaşlar. Şöyle bir tane yazarsak çok güzel olur. Lan oğlum çok berbat bir şut çektim yalnız arkadaşlar. Evet tamam. Durumu arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz altı üçledik. Ya bak bu karakter çok büyük ya. Bir tane şöyle bir ben şuna basayım. Evet tamam, kaleye koyduk. Adamı kaleye koyduk arkadaşlar. Hop. Hadi bakalım. yedi beş dörtmüş şu an, pardon. Hop bir tane daha yazdık, evet. Öğren de gel kardeşim, öğren de gel. Evet arkadaşlar bu adamımızı eziyoruz ve gidiyoruz. Evet arkadaşlar bu rakibimizi sekiz dört yendik. Ama neyse şimdi şunu yendik arkadaşlar. Bir karakter değiştirmemiz lazım. Onun için bir çıkalım bakalım şuradan. Lan hadi be, bir çıkamadım ha. Oğlum bir sal. Evet neyse şimdi çıktık, siren karakterimizi aldık ama ben beğen... Evet stad atladık, güzel güzel. Stadyum sekiz mi olduk? Ne sekiz lan? yedi olmuşuz, tamam güzel. Yeni stadyumumuz hepimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Neyse şimdi bunu bir atladık. Bunu atlamamız güzel oldu da şimdi. Arkadaşlar bunu aldık. Ama güzel şimdi Şimşek Kral karakterimiz var ve gerçekten hızlı bir karakter. Hayvan gibi hızlı ve boyut olarak da oha, bak bu karakter en iyisi. Bunu oynayacağız ve ondan önce bir hemen bir maçımıza geçelim. Bakalım bu karakterimize de şapka takamıyoruz siren gibi ama olsun.
Bu arada kupamız da var yani, kupa detayını da görmüşsünüzdür arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Burada da bir kral tacı var. Adamlara şöyle güzel bir havamızı atıyoruz kupamız var diye. Yusuf geldi. Yusuf yüz altmış sekiz yüz neyse okuyamıyorum, geç. Bakın oha, adamın iki tane var da bizim de. Yani biz de kötü değil bizimki de. Oha arkadaşlar bir şey, bu karakter fena. Şöyle bir şutlarına bakayım şöyle bir arkadaşlar. E, şutları biraz kötü ama çok hızlı ya. Hızlı arkadaşlar, sevdim şunu. Evet güzel bak, hayvan gibi hızlı. Yani uçuyor karakter ama daha ileride ihtiyacımız var çünkü kostüm paketi açmalıyız artık arkadaşlar biraz, çünkü karakterimiz iyi olsa bile üstteki şeyler kötü. Ama ben bunu çok sevdim. Hem çok atik hızlı bir karakter, hem de arkadaşlar şey güzel de zıplıyor bakın kaleye kadar. Boyut, boyut olarak evet e, kaleyi kaplamıyor ama yine de kaleye böyle bir yetişiyoruz. Allah, onu basmayacaktım. Hatta böyle kaleye de yetişiyoruz, onun için güzel, bayağı bir sevdim. Bu arada yarın başka bir oyun videosu gelecek arkadaşlar. Çünkü hep kafa topu hep kafa topu iki olmaz. Kafa topu bak söyleyemedim. Allah senin. Yani hep aynı oyunda gidemeyiz. Yarın başka bir tane oyun videosu gelecektir. Siren karakterini de bugün aldık. Yanında da bir Şimşek Kral karakteri geldi. Hesabımız artık güzel, yavaş yavaş yavaştan arkadaşlar şöyle güzel olmaya başladı. Çünkü ilk videomu izleyenler benim hesabımın ne kadar yani şey o ezik olduğunu hatırlar. Noob Pro hesap oldu. Hop şöyle bir tane daha yazdık. Abi ezdik şu adamı ya. Çekil git maçtan oğlum, ne uzatıyorsun ya. Bari birkaç tane daha yazayım çıksın maçtan. Geçmiş olsun kardeşim. Oğlum bak bu kadar fark yesem ben kaçıyorum maçtan arkadaşlar. Şu çeviremeyeceğimi biliyorum. Bir de güçlü karaktersi adam. Bak. Neyse avansın olsun kardeşim. Aga. <laughs> Bayağı hata yapmaya başladık. Evet tamam. <laughs> Yediği gole baksana bir ezik. Evet bu arada güzel yendik. Bu arada karakter fena derece. Hızı kırk zaten. Ona bir şeyimiz yok. Güzel bir karakter. Evet arkadaşlar bu ekibimizde ezip geçtik. Evet, güzel güzel. on iki tane de gol atmışız lan, fena değil. Evet G X ailesi, bir videonun daha sonuna geldik. Gerçekten ben çok ama çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.